Ben geçinemiyorum. Anladınız mı? Benim kiram olmuş, ev bulamıyorum. Faturalar yedi yüz lira, sekiz yüz lira, doğalgaz keza öyle, su, bir su az.
Soba kur abla. Abla soba yap.
Soba da yakıyor. Onu bedava mı alacaksın ablacığım?
E ne fark eder abla?
Odun var.
Bu herkese batıyor, bir kişiye batmıyor.
Boş ver. Ya şu anda bak, hayır şu anda.
Dur.
Bu şimdi Tayyip'in yıkıldı ya.
Avrupa'da da pahalıymış.
Öbürü gelen şimdi zamlar inecek mi aşağı? Daha fazla çıkacak.
Ya ben onu bilmiyorum. Vallahi ben hepsini gördüm.
Tabii daha inecek inecek.
Bak ben elli yedi yaşındayım yavrum.
Şimdi daha sen zamları daha aşağı inecek.
Sağı da gördüm, sol partiyi de gördüm. Ama ülkem ilk defa şu anda, şu anda ilk defa rezillik yaşadı.
Sol parti bu ülkeye ne yaptı onu anlat şimdi. Yok tamam. Sol parti bu ülkeye ne yaptı anlat.
Ya bu bu kadar kötü olmadı.
elli yedi yaşındasın ya.
Bu kadar kötü olmadı ya.
Ya anlat diyorum, mikrofon sende.
Bu kadar kötü olmadı ya.
Sol partinin ne yaptığını anlat abla.
Hayır, kötü olmadı.
Boş konuşmak değil abla. Bir şey anlatacaksan bir dinle, bir dakika.
Ya arkadaş yaşayamıyoruz. Hayır, yaşayamıyoruz, yaşayamıyoruz.
Ya anlat, sol partinin bu ülkeye ne yaptığını anlat diyorum.
Geçin, ben yaşamak istiyorum ya. Bırak Allah aşkına, sağa sol karıştırma. Şu anda millet aç ya, aç aç.
E sen dedin ya solu da gördüm. Kim aç?
Bir herkes aç.
Kim aç? Söyle bakalım kim aç?
Var mı cebinde? Çıkar bakayım bin lira.
Kaç para lazım?
Bin lira. Sende var.
Çıkartayım.
E, garibanda yok.
Niye? Ben işsizim ha. İşsizim, işsiz.
He, boş verin ya.
Ekmeğini arayacaksın.
Herkes aç.
Sokakta soytarı gibi dolaşmayacaksın.
Yok. Tamam, ben ekmeğimi arıyorum.
Ekmeğini arayacaksın.
Bak ben ben okula gidiyorum.
Anladın mı?
Bak dört, dört yıldır okula gidiyorum.
Ben de balık tutuyorum, ekmeğimi kazanıyorum.
Halen okula gidiyorum.
Bir şey yapacaksın bu ülke için. Anladın mı?
Yok öyle bir şey.
Her şeyi baştan beklemeyeceksin.
Hayır. Herkes aç.
Fidan dikeceksin.
Faturalar yüksek.
Kimse aç değil.
Emeklinin aldığı az.
Aç.
dört bin lira asgari ücreti çıkardılar.
Devlet, bu devlet kimseyi aç bırakmaz. Ezbere konuşma hala.
dört bin lira, onu da niksi niksi boş versen.
Boş ver bu işleri. Yalandan rüzgar yapıyorsunuz ya.
Hadi sen, rüzgar müzgar yok.
Rüzgar yapıyorsunuz ya.
Millet geçinemiyor.
Kim aç aç? Kaç tane komşun var?
Herkes aç, herkes.
Varsa sen doyur.
Sen aç değil misin amca?
Yok bak şu, şu arabalar bak.
Ha?
Ne kadar araba var, araba değil mi?
Ha? Sen aç değil misin? Senin faturan kaç para geliyor? yedi yüz lira, sekiz yüz lira fatura mı olur?
Boş konuşmuyorum.
Boş konuşma. Git pazara git pazara.
Açtan bahsediyorum ben dayı.
Bir pazara git.
Ben boş konuşmuyorum.
Adam adam şeyde topluyor.
Aç var mı diyorum. Bir dakika.
Halen diyor aç var mı ya? Ya şeyde topluyor. Dalacağım. Çürük meyveyi alıyor. Çürük meyveyi.
Kim alıyor?
Git orada bak gel gel.
Toprağım. Ya var mı aç var mı memlekette?
Toprağım.
Kaç tane var?
Ben Trabzonluyum.
Ya fark etmez baba, memleket değil.
Ben söyleyeyim sana, ben söyleyeyim sana kimle
Tamam abi çok.
Yavrum bak, fatura, faturalardan bıktık artık, tamam mı?
sor bir saniye. Bu, bu çekme, bu önemli bu. Basit. Bu çekme abi. Bu farklı bir şey.
Evin kiralarından bıktık.
Ha çekmiyorum, tamam tamam. Fark etmez.
Ben
Adam gibi, insan gibi yaşayalım. Faturaların fiyatını indirsinler. Kiraları düşürsünler, yabancıları atsınlar memleketimden. Ben yabancı istemiyorum. Ben kendi vatandaşımı istiyorum. Yeter artık ya. Bu ne ya?
Evet, aynen öyle.
Benim benim elektriğim bir tane faturam ödemiyor.
Yabancı istemiyoruz.
Bir dakika, bir tane fatura ödemiyorum, ödeyemiyorum.
Özgür yaşamak istiyoruz.
Ertesi günü e, faturam kesiliyor, kaçağa giriyor. Bir sürü elektrik borcum var. Nasıl ödeyeceğim ben onu? He? Kim ödeyecek onları?
A K P'yi savunanların bir dakika.
Doğalgaz keza öyle kapandı. Diyor ki soba yak diyor. Ne güzel ya.
A K P'yi savunanların çoğu, çoğu A K P'den nemalandıkları için, başka bir şey değil.
He? Ha, öder, öder. Benim
A K P kesin, hiçbiri bizden önce sokakta göbek atacak. Bunu böyle biliyoruz.
ya bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Büyükçekmece'de oturuyordum, Beykoz'a taşındım ben. Büyükçekmece sahiline indim geçen yazın. Suriyeli'nin hanımları kapalı tesettürlü E, şey e, nargile yakıyorlar, duman tüttürüyorlar, sigara içiyorlar, koymuşlar teybede göbek atıyorlar. Benim askerim gitmiş onların vatanını savunuyor. Benim çocuğum ölüyor orada. Onlar orada göbek atıyor. Gitsin topraklarında o ölsünler ya, gelmesinler. Ben istemiyorum yabancı ya, istemiyorum.
Ya bu kadar kan döküldü, bu kadar savaşlar oldu bu ülke için.
Hayır. Irkım karışacak.
Bunları düşünmüyorlar mı?
Hayır. Irkım ve ırkım kanım karışacak.
Düşünmüyorlar mı?
İstemiyorum ben.
Bunlar nasıl milliyetçi?
Ben Türk, Türk olarak kalmak istiyorum.
Bir dakika. M H P milliyetçiyim diyor. Ama nerede? Ne milliyetçiliği? Hepsi vatanı satmaya çalışıyor. Neyle alındı bu kanlar? Her tarafta kan var. Bu insanları düşünmüyorlar geçmişte. Hepsi biliyor. Dedeleri, babaları hepsi savaştı bunların. Niçin savaştı bu bir avuç toprak için? Neden yabancıya satıyoruz biz her şeyimizi?
Ya evet, elektrik faturası.
Neden? Nedenini söylesinler. Neden fabrika yapılmıyor? Okul yapılmıyor? Cami, cami, cami. Hepsi sinek avlıyor. Gidin bakın. Bütün hepsi boş. Tayyip seneler önce e, Sultanahmet'te gelmişti. E, oradan birisi dedi ki Ayasofya'yı açsanız o ibadet etsek. Tayyip Erdoğan da dedi ki önce o birkilerini doldurun dedi. Kendisi. Hani nerede? Hepsi gidin bakın sinek avlıyor.
Şimdi ülkelerine gideceklermiş Suriyeliler.
Niye cami? Milletin gözünü köreltiyorlar.
Onlara taşınma planı yapıyorlarmış.
Camilerle, camilerle insanı Müslümanla.
Böyle saçma şey mi olur ya?
Tayyip Erdoğan da Müslüman değil zaten. Kökeni İsrail. Bunu kimse araştırmıyor. Ne o elinde Kur'an varmış. Herkesin Kur'an'ı var. Din benim dinim. Allah'la benim aramda. Yok namaz kılıyormuş. Ne Müslümanı. Bir geçmişini araştırsınlar. İsrail'den e, Gürcistan'a göç etmiş. Gürcistan'da Rize'ye gelmiş. İsrailli. Siz yirmi yıldır kaç kere Filistin'e gitti? Kaç kere gitti gördünüz mü? Orada Filistinliler kahroluyor. Neden gitmiyor? Şehitlerin ailesi neden sokağa dökülmüyor? Bizim ülkemizde savaş yok. Neden? Neden bu şehitlerin aileleri, çünkü para alıyorlar, ev alıyorlar. Sesleri çıkmıyor, yazık ki değil mi, o çocuklar ölüyor. Türkiye'nin kimseyle savaşı yok. Neden benim askerim ölüyor ya? Neden gidiyor? Neden gidiyor? Ben pahalı artık geçtim. Bunlar bizim ülkemiz için geçerli nedenler.
Önüne gelen, önüne gelen giriyor.
Şeyin e, P K K'nın yeri vardı, neydi?
Önüne bütün yabancılar, herkese açık kapı. Böyle bir şey yok ya.
Ay, P K K'nın yeri neresi?
Önce
He? Kandil. Kandil diyor, Kandil diyor. Neden Kandil'e girmiyor? Hepinize soruyorum. Kandil'e neden girmiyor? Korkusu var çünkü. Yasak, giremiyor. Esas P K K orada.
P K K, P K K Ankara'da, Ankara'da hanımefendi.
Neden? Neden?
P K K Ankara'da, Ankara'da.
E kendileri düne kadar
Ya o altılı, altılı masanın içinde.
e anlat ya, senin tuzun kuru. Besleniyorsun, nemalanıyorsun.
Benim tuzlu kuru tabii. Ben bin dokuz yüz yetmişten bu yana burada yaşıyorum.
Ya yürü git hadi.
Ya yürü git.
Hadi.
İşine gelmiyor değil mi seni?
Senin ülken satılıyor.
İşine gelmiyor.
Senin ülken satılıyor hala.
Benim, benim hastanem yoktu.
Ya
Polisim vardı.
bakın, bakın lütfen.
Öğretmenleri vardı. Askerileri vardı.
Her şeyden önce bu elektrik
Benim hastanem yoktu. Ben vatandaşlık etmedim.
kardeşler, bir tek şey söylüyorum.
faturalarını, özelleşmiş olan elektrik faturaları insin.
Bir dakika ya, sen de ona taktın. Ülke satılıyor.
E benim sorunum o yavrum, benim yirmi otuz milyar borcum var.
Tamam, benim de sorunum. Tamam, benim de sorunum.
Ne yapayım?
Ama ülke elden gidiyor.
Bir saniye ben bitireyim, sen sonra devam et.
Ve sen aynı şeyi söylüyorsun.
Hayır, lütfen bu elektrik özelleşti.
Arkadaşlar, bir şeyi
Elektrik faturalarının faizlerini silsinler lütfen.
bir dakika.
Takside mi bağlayacaklar?
Bir dakika.
Ne yaparsa yapsınlar.
Bir, bir dakika. Arkadaşlar, kardeşler, bir insanı savunuyorsanız iyisiyle kötüsüyle, ben bu yaşa geldim parti tutmuyorum.
Ay sıkıntım benim bu ya.
Çünkü yok. Parti tutuyorsunuz ama insanlara tapmayın. Partiye bakın, içinde işlev yapan var mı? Ülke için ne yapıyor? Kaç fabrika kuruldu, kaç okul kuruldu? Bunları hiç görmüyorsunuz. Hiçbiriniz görmüyorsunuz. Çocuklara tecavüz ediliyor. Hiçbiri ortada yok. Ben mi baştayım? Ensar Vakfı yapıyor bunu. Niye kapatmıyor? Neden yapmıyor Ensar Vakfı?
Neden kapatmıyor Ensar Vakfı'na diyor? Kamerayı çevir abi.
Neden? Ya gördün mü, sıkar. Ensar Vakfı çünkü Bilal Erdoğan'a bağlı. Kapatırlar mı? Her yerden
İndir abla kamerayı.
her yerden para gelsin ama ne olursa ne olsun. Göreceksiniz kaçacak. Gezi olayında bir hafta Tunus'a kaçtı. Haberiniz var mı? Hiçbirinizin yok. Anca Tayyip, manca Tayyip. Ya bir kötü tarafını da söyleyin. Soma'da üç yüz elli kişi öldü. Ertesi sene yine baktık oy yüzde doksan oy çıktı. Ulan senin kaçak madeninde işçilerin öldü. Neden hala bu adamın yandaşı? Neden? Neden biz yandaşları besliyoruz? Neden? Neden? Söyleyin ya.
Ben geçim geçim derdindeyim. Vallahi ben geçim derdindeyim.
Söyleyin. Müslüman olmayan bir adama tapıyorsunuz be.
Tapıyorsunuz. İslamiyet kalmadı. Kalmadı. Gençlerimiz Müslümanlıktan nefret ediyor. Hırsızlık, tecavüz, yolsuzluk, her şey var. Birisi çıktı da Müslümanlığı savunsun. Yok. Daha neyi konuşuyorsunuz? Yok o parti, yok bu parti. Allah hepsinin belasını versin. Hepsi aynı bok. Koltuğa gelene kadar. Ben parti tutmuyorum, partici de değilim. Ben Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim, milliyetçiyim. Bu toprak benim, üstündeki insan değil. Toprak benim, bir damlası gitmeyecek. Bunu savunmuyorsunuz da şunu yapmış, bunu yapmış. Utanın biraz be. Dedeleriniz savaştı bu ülkede. Kan döktü. Biraz akıllanın ya, kitap okuyun. Kitap. Çıldırdık artık ya, kitap okuyun. Yeter. Yeter. Partilere bağlanmayın bu kadar. Bu kadar bağlanmayın, tapmayın partilere. Hiçbiri bizi düşünmüyor. Ben hiçbir zaman bir milletvekilini görmedim sokakta. Milletvekili şu an e, bayram ikramiyesi yirmi bin lira aldı. Ben milletvekili olsam beni seçen bin yüz lira aldı. Ben neden yirmi bin lira alayım der, utanır, almaz. Almaz. Ve sizlerin seçtiği insanlar bunlar. Yapmayın. Particilik yapmayın. Ülke satıldı. Yeter artık. Yeter. Pahalılığı da bir tarafa bırakın. Yeter. Sokakta ekmek yiyen insan, aç yatan çocuklarımız var. Bunlar gibi olun. Düşünün biraz, bu insan da yaşıyor. Bu insanlar da yaşıyor. Gidiyorsunuz, nedir bu cep telefonlarına bağlılık? Kitap okuyun gençler. Geçmişinizi bir, geçmişinizi öğrenin. Ben Selçuklu'dan geldiğim, Osmanlı beni bağlamıyor. İsmail Osmanlı devşirme. Yurt dışından gelen kadınlardan olan çocuklar. Ben Osmanlı değilim. Ben Selçuklu, Özbek Türklerden gelmeyim. Osmanlı karışık. Bir Osmanlı tutturdular gidiyorlar. Osmanlı'dan da öncekileri niye saymıyorsunuz ya? Niye saymıyorsunuz? Esas Osmanlı'dan öncekiler Türk kavimleri. Neden? Osmanlı size ne yaptı? Bugünkü Osmanlı Beştepe'de oturuyor. Aynıydı Osmanlı'yla. Saray içindeydi. Sarayın dışına çıkmazdı. Yerde içeride. Gidin bugün Topkapı Sarayı'na.
kırk tane harem odası var. Ayrı ücret ödüyorsunuz ona. Gittim gördüm. Padişah orada beğendiği kadını akşam odasına istiyordu. Sizin Osmanlı bu mu? Ben Topkapı Sarayı'na baktığım zaman fuhuş yuvası diyorum. Aynen fuhuş yuvası Osmanlı. Topkapı Sarayı. Utanıyorum. Hangi kime ne yaptı? Halk yine sefildi. Bu kadar yapmayın ya. Okuyun ya. Geçmiş okuyun. Tapmayın şu e, parti başkanlarına. Partiye bakın, içinde işlev var mı? Bir şey yapıyor mu ülkeme? Ya bir tane okul yapılmadı. Hastaneler kapandı gitti yandaşlara. Hastane yaptı. Yapmayın. Görün bunları ya, hastaneye gidemiyoruz. yüz seksen ikiyi arıyorsun yok. Hastaneye gidiyorsun bomboş. Aldırmıyorlar, kalabalık gösteriyorlar. Hastaneler sinek avlıyor. Neden bahsediyorsunuz ya? Bir düşmüşler parti parti parti. Parti başınızı yedi. Ülkenizi sattı. Festlerde görüyoruz. Ee, Arap çocukları, Suriyeliler bu ülke bizim diyor. Ne cüretle? Bu ülke bizim, dedelerimizin kanları var mı? Yapmayın. Biraz akıllanın ya. İki karnınız doyuyor diye bir şeyler olmasın. Kimse hiçbir parti başkanı bana vermiyor. Cebine bakıyor. Hepsini Allah belasını versin. Bütün parti başkanları hepsi aynı. Aynı koltuğa oturana kadar. Ondan sonra bitiyor. Milletvekili de yok. Kim gördü milletvekillerini? Hanginiz gördünüz? Bu kadar yalakalığı bırakın be. Ne bağlıyorsunuz oradan savunuyorsunuz? Almayın da göreyim bakayım. Benim çevremde var. Şeyden almayan A K P'nin kestiği lanet okuyor A K P'ye. Tayyip'e. Neden önce alıyordu? Yapmayın. Lütfen gençler şu bilgisayardan, internetten, cep telefonundan uzak kalın. Biraz hayata bakın. Geçmişinize bakın. Biraz genel kültürünüz olsun. Yeter, kitap okuyun. Kitap, kitap, kitap.